Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size bir uygulamanın tanıtımını yapacağım. Bu uygulama sayma üzerine bir uygulama. Yani bununla ilgili ne yapabilirsiniz uygulama üzerinden? Bir ağaç kütüğü, madeni para, bir kağıttaki işaretler, ondan sonra demir çubuklar olsun. Tabii bu uygulamanın içinden birkaç 3-5 örnek göstereceğim sizlere. <clears throat> Bununla ilgili neler yapılır örneklerde. Ben daha önce internetten indirdiğim örnek resimler vardı. Kütükler vesaire. <clears throat> Bu konuda ilk başta hani bir şey yapmadan önce ona benzer bir şablonu bulmamız gerekiyor. Misal kütüğü ben tekrardan bulayım. Gerçi indirmiştim. Yani indirme de şöyle yapılıyor. Burada klavyeler, daha önce indirdiklerim vardı. Şurada ana başlıklar var. Genel kütükler, keresteler, çubuklar, demirler, borular, ondan sonra nesneler, medikal vesaire. Çok örnekler var burada. Yani bu uygulama aslında size şey sağlıyor. Bir şeyi daha hızlı saymak için. Hani fazla vaktinizi, zamanınızı almamak için. Burada gördüğünüz tüm örnekler saymanıza, yani saymak istediğiniz nesneleri daha hızlı saymanıza yarıyor. Başka neler var? Bunlar var. Çok örnekler var. Kalem, camların kat kat üst üste olan camları sayıyor. Çuval var. Örneklere başlamadan önce bir de şu örneği vereyim. Mesela örnek veriyorum. Bu uygulamaya şablon isteği gönderebiliyorsunuz. Bir resim örneği çekip mail adresini yazıp gerekli bilgileri buraya yazıp gönderiyorsunuz. Yani bunu da ekleyin diye. Neyse ben tahta örneğini göstereyim size. Daha önce çektiğim resim, indirdiğim resimlerden. Bu vardı. Bu uygulamada mesela sayılmasını istemediğiniz yeri işaretlemek isterseniz şu içermez kısmını tıkladığınız zaman burayı saymaz. Şöyle seçtiğiniz zaman. Şöyle. Şimdi ben sayım diyeceğim. Şimdi arka planda hemen şey yapıp saymaya başlayacağım. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu uygulamada resim dışında olan şeyleri, tabi bu resim karşıdan direkt çekilmediği için algoritmada bir hata yapıyor. Dışarıdan da bir sayma yapıyor. Tabi bu normal bir şey. Burada bir tane kütük var. Burada hani varmış yokmuş diye saymıyor anlamayın.
Nadir saymadığı oluyor. Yani çok nadir. Tabi bu güncellemeyle zamanla gider. Zaten bizim asıl amacımız saymak bir nevi. Saymadıklarını nasıl yapabiliriz? Şöyle. Şuradan etiket ekle deyince şuraya tıklıyorsunuz, sayıyor. Şurası, şurası, şurası. Toplam burada tabi etiketli sil diyelim. Şurada fazla etiketler var, yaklaştırayım. Bunları kaldırıyoruz. Tabi kaldırınca rakamlar güncelleniyor. Kaç tane kütük varmış? 81 tane. Bir tane de şurada varmış. Oraya es geçmeyelim. Tabi resmi görmediği için böyle. Direkt karşıdan çekilen bir resim olsa tam sayacak bunu. Şaşırması normal. Burada 82 tane kütük varmış. Başka bir örneğe geçelim. Örnek verme açısından yapıyorum bunları. Bir tane işlemcinin iletim yollarını sayacağız şimdi. Ben bunu seçmiştim. Bu biraz yakın diye. İşlemci kesit yerleri. Dediğim gibi daha önceki örnekte sayılmasını istemediğiniz yerleri işaretliyorsunuz, saymıyor. İçermez. Çünkü bunları da sayar. Eğer seçmezsek burayı da sayıyor. Şöyle seçtikten sonra uzaklaştıralım. 730 gözüküyor. Yani şu an aslında 730 değil. 780, 770'lere yakındı da burada bazı saymadıkları var. Bunu da şeye bağlıyorum ben. Program tam anlamıyla herhalde iyi değil ya da bu çekilen resmi tam bazı yerlerini algılamıyor. Burada bazı algılamadığı yerler var. Yani bunları da ekleyince zaten oluyor. Şöyle girişi yapayım. Şöyle ekleyince o da yükseliyor. Yani ben size programın genel akışını anlatıyorum. Nasıl bir program olduğunu. Yani gerçekte işe yarar bir program aslında. Şurayı siz mesela örnek veriyorum saymaya kalksanız <laughs> belki 10 dakikayı geçecek. 20 dakikayı da bulur belki. <clears throat> Dediğim gibi bunda sapma yapabilir. Bu normal bir şey. Başka bir örneğe geçeyim. Ne olabilir?
Örnek klavye. Daha önce çektiğim klavye vardı. Şimdi burada kaç tuş var onu sayacak. Normal bir saysın. Bunu noksansız saydı. Hiç hata yok. Kaç tuş varmış? 117. Saymadığı var mı? Yok. Hepsini saymış. Saymış. Şurada hata yaşamış. Nedir o? Etiketi sil. K330 yanlışlıkla düğme olarak algılamış onu. Doğru saymış. 116 tuş. Bunda sıkıntı yok. <clears throat> Tabi şablonların hassasiyeti de ayrı bir konu tabi. Saymadığı tuş yok. Başka ne vardı? Madeni para sayalım. Madeni para. Örnek nerede? Şurada kaç tane madeni para var? 39 tane. Hepsini saydım. Bunların sıkıntı yok. <clears throat> Başka ne örnek vardı? U demir. Tabi burada dolu çeşit demir var ama sayar mı bilmiyorum. Evet, doğru sayıyor. Karşılıklı. Saymadığı var mı? Hepsini saymış. <clears throat> Başka ne vardı? Kütükleri saydık. Bir de şunu sayalım. Burada içermez. Şunları yapalım. Saymasın. Say. 96 tane. Dur bakayım. 2, 4, 6, 8, 10. Her sırada 16 tane olduğuna göre doğru saymış.
1, 2, 3, 4. Yok, yanlış saymış. Yok. Evet, bazılarını çapraz saymış, atlamış. Ama doğru. Vidalar. Şablonu indirmemiz gerek. Tekerlek bile var. Nerede bu? Yaprak damarlarını da sayıyor. Arkadaşlar, bu uygulamanın tek kötü yönü şu. Tamam, ücretsiz kullanabiliyorsunuz ama bir hafta boyunca kullanabiliyorsunuz. Tek kötü yönü de bu işte. Bir aylık 900 lira para alıyor. Günlük 189 TL gibi uçuk bir rakam alıyor. Bu ileride değişir mi bilmiyorum ama çok yüksek bir para alıyor. Yani bu uygulamayı bu paraya kimse kullanacağını sanmıyorum ama 7 günlük bir deneme süresi amaçlı kullanan olur. Vidaları sayalım. Ne kadar doğru sayacak? Şunu es geçmiş. Tabii bir de dediğim gibi videonun fotoğrafın pikselliği bayağı kötü olduğu için piksel değeri kalitesi iyi değil. O yüzden muhtemelen böyle saydı. Yanlış. Ya da şunu değiştirin. Belki ondan da olabilir. Şunu seçeyim bakayım. Şablondan da olabiliyor ama gene de yanlış sayıyor. Şöyle yapalım. Vidalarda biraz sıkıntı. Ne vardı elimizde? Şunları saysın bakalım. Küçükleri sayamadı. Biraz karmaşık geldi herhalde. Şunu deneyelim. Şablonu değiştir. Bazen sayamıyor tam olarak. O da dediğim gibi fotoğrafın ya da şablonların detayına kalmış. Tabii burada bir de şey var. Çok çeşitli vida çeşitleri olduğu için ondan dolayı bir de çok küçük fotoğraf kalitesi de iyi değil ondan. Uygulama böyle arkadaşlar. Hani işine yarayan olabilir diye böyle bir uygulamayı tanıtayım dedim. Herkese kolay gelsin.